Merhaba yay ve özellikle yükselen burcu yay olanlar. Ee, <coughs> ya bir şey söyleyeceğim. Bana sizden o kadar çok mesaj geliyor ki yükselen burcum yay veya işte yay burcuyum. Ee, ama bütün videoları çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, en son bize geliyorsunuz, bütün enerjiniz düşüyor, mutlaka bir şey oluyor diye. Ee, bu sefer e, akrepten sonra biraz ara verdim, dinlendim, bir kahve içtim, kendime geldim ve tekrar oturdum, sizi dinledim. Şimdi Ay'a çok dinamik enerjilerle giriyoruz. Siz de ateş grubu olduğunuz için oldukça güzel, sizi de etkileyecek. Ee, Venüs Aslan'a geçti, Mars Aslan Burcu'nda ve Mars Uranüs'te bir takım açılar yapacak vesaire. Yani böyle harekete geçmek isteği, eyleme geçmek, bir an önce hayatımızda bir şeyleri değiştirmek arzusu e, ciddi şekilde tavan yapacak diyebilirim. Özellikle on beş ve on sekiz Eylül tarihleri arasında daha yoğun hissedeceğiz diyebilirim bunu. Bunun dışında e, bu ay sizin için aslında e, hepimiz için genel tema biraz önemli. Şu ki eski alışkanlıkları bırakıp eskiden işimize yaramayan, sürekli deneyip ama hep aynı sonucu aldığımız şeyleri artık bırakıp yeniye biraz yer açma zamanı. Tam olarak bu ayın genel teması bu. Eski alışkanlıklardan kastım zararlı alışkanlıklar da olabilir. Bu bir e, uzun süredir şans verdiğiniz bir arkadaşınız, bir dostunuz artık e, yani olmuyordur, yürümüyordur, onu bırakmak da olabilir. Veya işte bir ilişki alışkanlığa dönmüş bir ilişkidir, ondan vazgeçmek olabilir vesaire vesaire. Yani gardırobunuzdan tutun da özel hayatınıza kadar e, yeniye yer açmak için hazırlıklara başladığımız, ufaktan temizlendiğimiz, arındığımız, yeniye yer açtığımız bir zaman olacak. Asıl eyleme Ekim ayında geçeceğiz aslında. Ekim'in ilk on beş günü bu temalar biraz daha yoğun hissedilecek. Şimdi bu ayın dolunayı da Balık burcunda ee, ve sizin dördüncü evinizde. Dolayısıyla ev, aile, yuva, alım satım, ev satmak vesaire gibi konularda bazı gelişmeler, bir sürecin tamamlanması, taşınma gibi durumlar olabilir. Ev değiştirebilirsiniz mesela birçoğunuz. Ee, yani bir evdeki yaşam süresinin sonuna gelmiş, tamamlamış olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ee, kariyer anlamında da güzel gelişmeler söz konusu. Yeni bir hareketlilik var diyebilirim. Yeni ay burada gerçekleşecek. Siz de biraz böyle yeni adımlar atmak istediğiniz bir zamana giriyorsunuz. Ee, yani belki işte çalışıyorsanız ve uzun zamandır aynı görevde, aynı yerde çalışıyorsanız işte iş yeri değişikliği, görev değişikliği vesaire istediğiniz, bunun için biraz harekete geçmeye çalıştığınız bir zaman dilimi olabilir. Özellikle beş Eylül tarihinden itibaren.
Ee, böyle bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Aynı zamanda ayın ikinci yarısından sonra da, yani aslında Eylül'ün, e, ikinci yarısı sizin için kariyer anlamında biraz daha harekete geçtiğiniz, ilerlemeye başladığınız, e, bir zaman dilimi oluyor olacak. Özellikle kariyer anlamında, yani rahatladığınız, e, biraz daha böyle yeni atılımlarda bulunmak istediğiniz, aynı zamanda çok yoğun olduğunuz, yani iş yerinde yoğun yoğunlaşmaya başladığınız, belki sorumluluklarınızın arttığı bir, e, zaman dilimi oluyor olacak aynı zamanda. Satürn sizi oldukça yordu. Özellikle iki bin on dörtten beri mahvetti. E, ama Nisan ve Mayıs ay-, Nisan ayında gerilemeye başladı ve Nisan-Mayıs en zorlayıcı, e, görünümlerinin olduğu aydı. Ama, e, ileri hareketine başladı Ağustos'un sonundan itibaren nihayet. Şimdi biraz siz de o içsellikten çıkıp dışarıya bazı şeyleri yansıtmaya başladığınız, biraz daha ilerleyebildiğiniz bir zamana geçiyorsunuz. Dolayısıyla kişisel anlamda bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Ee, uzun zamandır belki birçoğunuz işte diyet yap bırak, yap bırak, işte sağlıkla alakalı ertelenmiş şeylerin üzerine gidilebilir vesaire vesaire. Yani daha çok bedensel ve ruhsal anlamda kendimizle, kendinize vakit ayırdığınız, e, bir zaman dilimi oluyor olacak. İmaj değişikliği, sağlık, aklınıza ne geliyorsa ya da neye ihtiyacınız varsa. Bunun dışında sosyal hayatınızla alakalı bir dengeler şaşmış olabilir bir süredir Jüpiter'in yaptığı açılarla beraber, ama bu ay biraz hareketleniyor diyebilirim. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla uzun seyahatler planlayabilirsiniz. Uzun seyahat planları yapabilirsiniz. Yurt dışı, kültür turları vesaire. Satış, pazarlama ve ticaret konularında şanslı olduğunuz bir ay. Yeni bir eğitim almak, bir kursa gitmek, mesleki bir eğitim almak vesaire, e, konuları gündeminizde olabilir. Bu, bu anlamda da oldukça hareketli ve güzel. Yani genel anlamda bu ayı değerlendirecek olursak biraz bir sağlık anlamında dikkat etmeniz gerekiyor. Boğaz ağrıları vesaire gibi bir takım baş ağrıları, şikayetleri söz konusu olabilecek. Özellikle yine Eylül'ün ikinci yarısından itibaren. Ee, genel olarak keyifli, yani hayattan aslında ekstra keyif aldığınız, umutlarınızın belki yeniden yeşerdiği, ufak işaretler aldığınız, hayatınızda böyle, e, minik değişimler olacak olan, e, güzel bir zamana, aya giriş yapıyoruz. Umuyorum gerçekten de böyle keyifli geçer. Yani maddi manevi güzel fırsatlar var ay içerisinde de. Özellikle on beş on sekiz tarihleri arasında, e, bu enerji çok yükselecek. Bu tarihlerde mesela hayatınızda biri yoksa, işte evlenme teklif etmeyi düşünüyorsanız ya da biriyle birlikte olmak istiyorsanız söylemek için, harekete geçmek için çok uygun tarihler olacak. Ee, yani size aşk var diyemeyeceğim bu görünümlerle ama aslında beklenmedik bir şey ayın ilk haftası olabilir. Beklemediğiniz bir yerden gelebilir.
Ama hani çok aşk mı olur yoksa böyle geçici bir heves mi onu bilemedim. Ona siz karar verin. Yani acele etmeyin, risk almayın. Hani hemen aa tamam ee, olsun bu gideriz biz demeyin yani. Biraz bekleyin, acele etmeyin. Bir ölçün, tartın, bir kahve için, bir çay için. Ee, bir konuşun, tanışın. E, hayatınızda biri varsa da biraz romantik. E işte hayatında biri olan ya da evli olan bir yükselen yaysanız mesela eşinizden beklenmedik bir sürpriz gelebilir ayın ilk haftasında. Çok şaşırabilirsiniz, hoşunuza gidebilir. Yani böyle güzel enerjiler söz konusu. Umuyorum gerçekten de böyle güzel bir ay geçirirsiniz, değil mi anneciğim? E, uyuyordu, uyandı. <laughs> Ne güzel rahat rahat çekim yapıyordum. Eee... Şimdi önümüz bayram. E, dedim ya ayın ilk haftasında da Mars'ın Uranüs'te bir takım açıları olacak. Biraz e, hızı ve risk almayı, adrenalini sevenlere kötü haber. O yüzden lütfen çok dikkatli olun. Yavaş yavaş, sakin sakin, tıngır mıngır gideceğiniz bir yer varsa gidin, dönün diyorum. Umuyorum keyifli, sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirirsiniz. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Bayramımız mübarek olsun diyorum. Eee... Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz aşağıya linklerimi bırakıyorum. Güncel paylaşımlarım var orada. Ee, sürekli gökyüzünde olan gezegenler durdukları yerde durmadıkları için gökyüzündeki değişiklikleri sürekli orada paylaşıyorum. Ee, siz de takip edebilirsiniz. Ve e, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.